Mantar bulmak bizim işimiz diyoruz. Açıyoruz. Ah, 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 ah. Bir tane derken iki tane bulduk. İki taneyi yakaladık. Şimdi şöyle açıyoruz. Bakıyoruz. Bu değil. Şunları alalım. Az önce bulduğumuz şey. Gördüğünüz gibi harika, on numara mantar buluyoruz. Mantarların böyle küçüklerini bırakıyoruz. Bakın, küçüklerini bırakıyoruz. Onlar tekrar büyüyecek. Şimdi gelelim şuna. Evet. Aldık. Temizliyoruz. Üstünü bir. Üstünü şöyle temizliyoruz. Altına dokunmayız. Kararmasın diye. Evet. Harika. Evet. Gördüğünüz gibi mantar bulmak bizim işimiz. Şimdi burada daha devamı olabilir. Bakıyoruz. Bunlar zehirli mesela. Bunlar zehirli mantar. Şimdi aynı yerde tekrar aramaya devam ediyoruz. Aramaya devam.